Onun için ama bak bu oyunda taklatman için bilgisayarın kötü olması lazım bir kere. Yani çok kötü değil de. Olabilir.
Ahmu.
He.
Bekle devam edeceğiz tamam.
Tamam bek biraz çabuk çıkacağım ben.
Sen nereye çıkıyorsun?
Ee, siz dörde dört atacak.
Vallahi
Abi ben de çıkacağım ya. Birazdan çıkıyorum.
Sen nereye halo?
Ya yeter ya. Tadı kalmadı. Vallahi çıkacağım.
Oğlum saat daha on birdir amına koyayım.
Abi hepinizin eline sağlık. Yine atarız.
eyvallah, senin de eline sağlık.
Eyvallah.
Biraz kısa sürdü ama.
Aynen valla kısa sürdü, ne yapayım. Eyüp'ün yine yine saçma akar.
Ne, diyor, diyorsun çıkalım yani.
Ben çıkacağım, istiyorsan yine atarsınız ben. Sıkıntı yok.
Bakayım hele atsalar atacağız onlarla. Atmasalar ben de
dört dört atak, dört atak.
Tamam, hadi Allah'a emanet.
Tamam bekle bir söyleyeyim.
Kullanıcı çıkış yaptı.
İntihar nereden çıkıyor?
Ha. Evet.
Bunlarla atak mı? O da sekize bak.
Of, dur şuna söyle amına. Oğlum Uğur bana yetki ver lan. Bu nasıl yetki, hiçbir şey yazamıyorum.
Bunlar nasıl o da yirmi iki? Bak bak. O da yirmi ikiye bir gelsene.
Şu A K P'yi bir poker atacaklarsa atsın, atmayacaklarsa şunlarla atak biz ama. Kaç o da?
yirmi iki.
Yo lan ne bir sikim yarıyor bu. Oğlum lan ne Ali sen?
Tamam.
Atacaklar mı?
Ne bileyim.
Bilmiyorum. Tartışma martışma olmuş, onu hallediyoruz.
Ona göre C V, C V bakak.
Bir dakika. Yo yo ola- ortalık şey olmuş. Dalga geçme benim için.
Ortalık ne olmuş arkadaş? Lan sanki düşmanla mı oynuyorlar?
Çi- Adamlar adam
Bekle bekle.
Ortalık ne? Düşmanla mı oynamışlar? Ne olmuş?
Yok oğlum, onun için de başka bir mesele.
adamlar demiyor muydu kendileri de sizi duman edeceğiz diye. Edin dedik bize, ne diyelim ama.
Anlamadım, duman etti Ali.
Ettiler.
Neyse abi ben ayarlıyorum o zaman.
Ayarla ayarla ya.
Oğlum ayarlayacağım da bu gelecek mi aman? Hile kim lan? Hile kim? İkisi de mi hile? Başka klan yok. <laughs> Neyse ben Niye? Var. Bekle.
Ama bizi yenemezler ki onlar.
Ben varım amına.
Sen kimsin amına?
Oyun, oyunun babası.
Ne oğlum, tapınak benim umurumda bile değil. İstediği kadar tapınağı herkes alsın. Ben biliyorum tapınağı vereceğim ki zaten. Aha lan rütbe, rütbe atlamışım oğlum ben. Ne zaman atladım? Vur gel gel, ben yeni anladım. Gel şu şerefini sen bir kurt oyna gel.
Rütbe mi kaldı amına?
<laughs>
Ya M beş tuttum zaten.
Ben de abi tarayacağız mı mal?
Kes.
Bu Görkemler hile diyor Uğur
Başla.
Three, two, one.
bana.
Yalancı.
He. Deli gazel falan bunlar attı.
Ne zaman?
Dün oğlum. Ananı bacını oyun attı.
Yalancı.
Tüh.
Sen harbi bu oyunu daha oynamam.
Oğlum hile attı beni, hile hile. Hile yüzünden oyun attı bak.
Bak şimdi bir oda kurayım. Hepsi dolacak odayı izle. Gel oda bir lan, Allah çarpsın. Gel oda bir.
Çalış da faturalarını öde lan.
Uğur, Uğur oda bir gel, bu soracaktın herhalde. Gelsin. Çıktı lan adam.
Hı. Yok lan bir hata verdi yine amına kodum bilgisayar. Korkutuyor beni ya.
Bu H L iki mistek atıp duruyor beş lira amına.
Kimsin lan götte.
G V soruyor, atak mı?
Oğlum o değil de bu bizim amına koyayım A P öbür T S'de üç bulun amına siktir edin öldü.
Gel gel S yedi. dört ağladım bile abi.
Şuna pokeden gelsin o zaman.
Pakele gelir. İlk bir seri daha atarım çıkarım zaten. S yedi. Biz mi kuruyoruz onlar mı amına?
Yani oyuna girebilirsen atarsın bir seriden.
Aa bak deli gazeller işte. Yok bunlar değil lan. Oğlum çıkmış bu lavuk.
Herif çıktı lan. Oç. Ha geldi dur.
Ne bileyim.
Yok ya. Kurmuyor ki. Gel kurdu.
Oğlum ne oldu buna ya? Error veriyor amına koyayım anti cheat yüzünden. Nereden nasıl giriliyor? He? Tamam tamam yap. Bozuk oyun amına. Oğlum mal mal hata veriyor amına koyayım. Sikeceğim şimdi, çıkacağım gideceğim amına. Vallahi anti cheat hatası veriyor. Ne yapıyor? Girdim oyuna. Sunucu kaç sunucu? üç bulun üç üç A P'yi boş verin, üç bulun.
Adam gelmiş odada bekliyor amına.
Kim geldi lan? Kim geldi?
Adam.
Adam kim oğlum?
A P.
Gelmiş mi? Sunucu kaçta?
Bizim yedide bekliyor da adamları gelmiyor karşının.
Adamlar geldi mi Ali?
Gelmiyor ki oğlum, bu ne? Dalga geçiyor bu herhalde ya.
Ya var var de. Siktir et, siktir et, siktir et, siktir et, bir şey olmaz. Geç geç geç, iki vs kadar çıkarız oğlum, iki vs'lik zamanımız var zaten, gel. Güle kadar oyna çık. Sunucu beşe çağır A P'yi.
Hel ya hala istek atıyor adam odadan bana.
Oğlum bunlar nerede?
Bu ne oğlum?
Şu A P'yi paket atın ya.
Bak gene D P gitti amına.
Hazır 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 hazır. Vur hazır.
Three, two, one. Wolf Team.
Kim atıyor lan bunu? Abi.
Geri zekalı, ona ne dalıyorsun?
Sana takıldım.
Basma basma kükre.
Bir bekle. Red'e bak ya.
Ha çıktı Ali.
Bak burada izle. Kuruyor lan.
Onlar gelip kurdu lan.
Şurada sana takıldım ha. Bir daha olmasın.
Tamam abi. Uğur yayında mısın? Oğlum kapat şu yayını, kapat. Lag oluyorsun sen. Boş ver, açma. Bırak da Ahmet uyusun ya. Ahmet üstünü iç yat hadi ya sen de. Ne kadar mesela? Çıksana lan.
Abi hepsine vurdum lan. Taştakine de vurdum ha.
Oğlum niye öldü? Oğlum üç kişi şuraya bastınız, bir kişi alamadınız ya.
Bizden kim bastı? Ben al kaça oynadım vallahi.
Elinizi sikeyim dedim ki size üçe üç ayarlayın.
Havada dondum aslan. Buna koyayım illa oynayayım mı?
Siktir git, adamı bizi vuruyor amına, bu da gidiyor topluyor.
Ben mi? Vallahi arkadan bir girdim.
Oğlum o adam ne yapıyor lan Uğur tek başına orada? Bağımlı mı amına koyayım? Oğlum bu Şirin Panda Sabri değil miydi bu Kanlıca'nın yanındaki Sabri mi?
Tanıdık ya, aynen aynen. Biriydi ya bu.
Banenin canı yok gene ya. Of.
<laughs>
Harbi Arsenal bir çevirse var ya. Bir şey olmaz, alırız oyunu. Amına koyayım ya. Her el adam vuruyorum ha. Uğur her el adam düşürmeye çalışıyor, görüyorsun değil mi? Tamam gel düz aldık oyunu.
Karşıya hile dedirtin mi?
Hadi bakayım. Salt abi Red bu Red de ya. Bu ne oğlum, bunlar karı gibi oynuyor.
Bir arkada gelsin, biri bana gelsin. Tut arkasını vur.
Oy.
O adam geldi bana. Zeki adam kırdı, önüne düştü lan.
Ya abi ya, gelmesene bir saniye daha ya. Parçalardım vallahi var ya.
Lan rahat alacağız ya. Mape T S'ye dönse iyi alırız ama işte ben.
Ye, vurduğum M beşi gördün mü? Astım lan.
Abi sen de ayda yılda bin beş yüz vuruyorsun ya, sus.
Yo, yo, aydan bak izle şimdi bir daha vuracağım. Atma lan buraya atma ama. Hep oyun bitti red atıyorsunuz. Baksana bu ne? Adamlar zaten basmıyor, red atıyorsunuz bir daha.
İçeri giriyor. Ali sen orada beklesene hep. Hep böyle bekle.
Bekliyorum bekliyorum.
Basarsa sana söyle bana.
Balkonda.
Uğra sana bas. İkisi içeride Ali. Bırak hemen şu. Ali adama bas, adama adama.
Tek mi?
Helal. Ne gidiyordu lan?
Hiç sıkmamış ha adama.
Sıkmadı oğlum, görmedik ki adamı.
Sinsiden kafa attım ama.
Helal helal.
Beşlik silah atınca ne oluyor lan, ben anlamadım ha. İşte onu diyorum ya. Bak F'li. Kimse ben gibi basamıyor arkadan. Vallahi var ya. Girin siz.
Ali gel gel.
Oğlum bir burada düşürdü lan adam beni be. Aldınız oyunu. iki iki.
Ananı sikeyim, drop yedim.
Oyun dondu.
Puh!
Uğur teksin. Yem yap yem.
Ananı geldi amına koyayım.
Tam yerinde.
<laughs> Oğlum vuruyordum hepsini T S R'yle ya. Ben alıyordum hepsini. Ben birini direkt vurdum, diğer ikisini de alıyordum, oyun da onda. Amına koyayım oğlum.
Abi çok red atıyorsunuz bak bu ne? Bak bunlar ne?
Oğlum red'i ben şeye atıyorum aşağısı bukta diyor.
Ha bir tane attım buraya yeter bak, dağıtmayın.
Ali bir daha köprüye gelsin. Çabuk. Sik. Oğlum ben alıyorum köprüyü, kimse gelmiyor ki. De piç nasıl bir buz attı bana amına koyayım.
Sinirlendim bak.
Ta adam nereye attı beni buzla. Lav kalmadı ki oğlum, ben oraya gidene kadar bütün lavları atıyorum.
Bak.
O red ne bak. Bak bir dediği adam bir takla koyuyor hepimize. Otur red'e bak, kafayı yiyeceğim ya.
Abi mal gibi yere red attınız amına koyayım ya. Burayı da atın. Ali sen mi attın lan sikik?
Allah çarpsın red kullanmadım.
<laughs> Amına koyayım herkes bana atıyor.
Vallahi yere bir red attı, paket etti bizi, ben söyleyeyim. Sattı.
Uğur sen kaç, bırak öldü.
Ya abi red bak. Alırsın bunlar ulan. Onu yapma işte.
Ananı sikim ya, yanlış yaptım ya. Amına koyayım.
Geldim geldim. Kur'an baktım.
Eee oyun bitti öyle geldin.
E baktım bitmiyor, hala konuşuyor. Ben dedim ben sesi kapattım geleyim.
Olay ne?